Herkese merhabalar. Bugün size harika bir çikolatalı pasta yaptım. Yani çayın kahvenin yanına çikolatayı doyuracak gerçekten çok nefis bir pasta. Bir de bu pastanın adı tembel çikolatalı pasta. İnanır mısınız? Gerçekten biraz tembel işi. Hiç fırın kullanmadan bisküviyle, kakaoyla çok güzel bunları bir dengeleyip çikolatayla ekleyince harika bir pasta ortaya çıktı. Şöyle göstereyim. Özellikle pastanelerde, kafelerde satılan şu üstü yumuşak, altı biraz daha dolu dolu olan pastalara benziyor. Gerçekten çok güzel oldu, lezzetli oldu. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Küçük bir emoji bile olsa bir yoruma bırakırsanız mutlu olurum. Ayrıca tarifimi WhatsApp gruplarınızda da paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Hadi bakalım yapılışına ve malzemelere geçelim. Allah'a emanet olun. Evet, şimdi geldik pastamızın yapımına. Pastamızın yapımı için şöyle 1 su bardağı şeker, 2 su bardağı süt ve tercihinize göre ben 4-5 yemek kaşığı koyacağım kakao. Kakao bunun hem kıvamını oluşturacak hem yoğunluğunu verecek. Tadı tabii bittere biraz da yakın olacak. Eğer kakaolu bisküvi kullanırsanız bu koyduğunuz kakao miktarını biraz azaltabilirsiniz. Ve bunun içine şöyle 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı alıyorum. Bu karışımı ocakta güzelce pişiriyorum. Pişirme derken kaynatma aşamasına gelmeden, yani tam olarak kaynamadan ocaktan alıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bunu ocağa koydum. Orada hallolurken biz de 3 paket pötibör bisküviyi kullanacağım ben. Güzelce bunları rondoda un haline gelecek şekilde rondodan çekiyorum. Buradaki sıvı harcımızı şöyle yanlardan hafif kabarmaya başlayınca ocaktan aldım. Öyle tamamen kaynatmak istemedim onu. Şimdi gördüğünüz gibi bakın burada 3 paket pötibör bisküvimi un kıvamına getirdim. Şimdi bu ikisini buluşturuyorum. Bu bizim hamur harcımızı oluşturacak.
Harcımız yeterince soğuduktan sonra şöyle bir eldiven takıp daha da güzel bir şekilde yoğurabilirsiniz. Çünkü biraz koyu bir harç oluyor. O yüzden de spatula ile yoğurma işi biraz zorlayabiliyor. Bütün harcımızı güzelce karıştırdık. Şimdi uygun bir kalıbın içine alıyoruz. Bunu bir borcama da alabilirsiniz. Ben böyle üstünden çıkarmak istediğim için bir kelepçeli kalıbın yan duvarlarını kullanıyorum. Altını kullanmıyorum. Şimdi dediğim gibi ağır ve yapışkan bir harç. O yüzden bunu böyle düzeltirken yanınıza bir bardakla su alın ve kaşığınızı suya batırıp o şekilde düzeltin bunu. Önce şunu da böyle bir yerleştirelim. Şimdi bu biraz burada dinlensin. Biz de üzerine çikolata sosunu yapalım. Şimdi çikolata sos için bir bardak sütü böyle kaynama ısısına getirdik. İçine şöyle bir dolu yemek kaşığı tereyağı atıyorum. Cozurtuyu duyuyorsunuz, süt bayağı sıcak. Şöyle bir çırpıcıyla biraz bunu karıştırıyorum. Bu aşamada çikolatayı ekleyeceğim. Ne kadar çikolata kullanacağım? Ben sütlü çikolata kullanacağım. Evde olan şu boncuk çikolatalardan. 200-250 gram kadar bu çikolatayı sanırım bayağı bir taçlandırır. Şöyle 5 kaşık koydum. Bir karıştıralım. Bakalım kıvama göre tekrardan ekleyebiliriz. Evet, sütün sıcağıyla hem çikolatalar hem de tereyağı güzelce eriyor. Bu pastanın üstündeki çikolata gerçekten yoğun bir katmana dönüşüyor. O yüzden çikolata kısmı size çok gelmesin. Bu da bu pastanın özelliği. Şimdi şöyle göstereyim daha net bir şekilde. Hazırladığımız çikolata karışımı bunun üzerine döküyoruz. Şimdi şöyle bir ipucu vermek istiyorum size. Şimdi benim çikolatayı bu hale getirmem için bayağı bir çikolata kullanmam gerekti. Peki siz bu kadar çikolata kullanmak istemiyorsanız ya da evde bu kadar çikolata yoksa ne yapacaksınız? Hemen size basit bir ipucu vereyim ben. Bu soğuk sütü ocağa almadan önce içine şu bir tatlı kaşığı nişasta ekleyin. Bu nişastayla birlikte o sütü bir kaynattığınız zaman, karıştırarak kaynattığınız zaman çok güzel bir kıvam alacak. Kıvam aldıktan sonra da içine az miktarda çikolata ve bir kaşık tereyağıyla siz de hemen hemen bu kıvam ve bu lezzeti yakalayabilirsiniz. Evet, şimdi bizim bu çikolatalı pastamız dolaba gidiyor. Dolaptan çıktıktan sonra bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız.
Evet, bizim tembel çikolatalı pastamız hazır. Şöyle beraberce bir keselim. Bakalım dokusu, kıvamı nasıl olmuş. Şöyle bir göstereyim. Altındaki bisküvi tabanı çikolatayla kaynaşmış. Gayet de güzel olmuş. Şöyle bir yumuşaklığına ve tadına da bakalım isterseniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ciddi anlamda çok böyle dolu dolu bir çikolata tadının geldiği yoğun güzel bir tatlı olmuş. Hiç öyle tembel çikolata pasta deyip de geçmeyin. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Görüşürüz efendim. Allah'a emanet olun.